Bu cümlelerde virgülün aşağıdaki kullanım alanlarından hangisi örneklenmemiştir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Fırtınadan, soğuktan derken, burada karanlıktan derken nedir? Eş görevli arkadaşlar. Yani birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konduğunu görüyoruz. Saniye hanımefendi dedikten sonra dikkat edin. Öznemiz burada. Uzun cümlemizde yüklemden uzak düşmüş. Buna örnek olarak karşımıza çıkartıldığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Tren seferleri iptal edildiği için o da herkes gibi evine döndü. Sessizce memleketine, Isparta'ya döneceği günü. Dikkat ederseniz burada birincisi döndüden sonra gelen sıralı cümleleri ayırmak için. Şu örneğimiz, şu virgülümüz bunu örnekler. Ama memleketine, Isparta'ya denildiğinde ara söz var arkadaşlar. Bu ikisi de nedir? Ara sözü, yani E seçeneğini karşılar. Fakat A'ya örnek yoktur bu cümleler arasında. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Gül idim derken ne oluyor? Ulama var arkadaşlar burada. Bunun dışında dümbeleği derken K yumuşak G'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması var. Dudak ünsüzlerinin benzeşmesine burada dümbelek örneği verilebilir. Pembe örneği verilebilir arkadaşlar. Büyük ünlü uyumuna aykırı olan sözcüğümüz hasrettir. Fakat ünsüz benzeşmesi yoktur. Cevap B olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır denilmiş. Arkadaşlar hafta başı ifadesi ayrı yazılmalıdır. Bu şey gibi değildir. Yani ustabaşı gibi değildir. Ya da burada onbaşı gibi bir ifade değildir. Bu yüzden bitişik olarak yazılması yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir kere 1 olmalıdır o cevabın içerisinde. Başladım ki derken bağlaç ayrı yazılır. Gitgide derken bitişik yazılır. Art arda derken ikileme olduğu için ayrı yazılır. Olsa da derken bağlaç olduğu için daha ayrı yazılır. O zaman yalnız bir diyeceğiz cevap A. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi A seçeneğini biz nerede görüyoruz arkadaşlar? Sönmüşse, karanlık ise. Sönmüş ise de baktığımızda birleşik çekimli fiil yapmış arkadaşlar. Bu görevi yerine getirmiş. Karanlık ise de ise ismin üzerine gelmiş ve onu yüklem yapmış. Dolayısıyla iki görev de örneklenmiş. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır denilmiş. Şimdi bu da nerede karşımıza çıkıyor? Kalbindeki uçsuz bucaksız sevgi. Şimdi kalbindeki belirtme sıfatı, uçsuz bucaksız niteleme sıfatı. Dolayısıyla bu da örneklenmiş.
Bir sözcükte 3 ses olayı birden görülmektedir. Hangi sözcüğümüz hissettiğin olabilir? Dikkat ederseniz burada ne var arkadaşlar? Hissetmek derken S'nin türediğini görüyoruz. Yani ünsüz türemesi var. Bunun dışında ne var? Dikkat edersek D, T'ye dönüşmüş benzeşme var. Ünsüz benzeşmesi. K de hissettiğin derken yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani yumuşama arkadaşlar var burada. Bu da doğrudur. Hem edat hem bağlaç bulunmaktadır. Evet, dikkat ederseniz arkadaşlar kadar sözcüğü kullanılmış. Bunun dışında ki bağlacı, ve bağlacı, ki bağlacı tekrar gibi gibi kullanılmış arkadaşlar. Kadar edatıyla beraber. Dolayısıyla bu da söylenebilir. Fakat farklı türde eylemsilere yer verilmiştir diyemeyiz. Cevap D olmalı. Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Derecelendirme zarfı vardır diyebiliriz. En sözcüğü buna örnektir arkadaşlar. Edat ve bağlaca yer verilmiştir. Dikkat ederseniz arkadaşlar V bağlacımız var. İle edatımız var. Bu söylenebilir. Bunun dışında da örnekler var tabi. Üç fiilimsi çeşidi örneklenmiştir ifadesine katılmıyoruz. Bunun örneği yok arkadaşlar. İsim fiil var. Sıfat fiil var ama zarf fiil kullanılmamış. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Farklı türde isim tamlamaları kullanılmış mıdır? Dikkat edersek arkadaşlar bakalım. Sağlıklı ve dengeli beslenmeyi zorlaştıran yaşam tarzı. Dikkat edin, yaşam tarzı belirtisiz isim tamlaması. Değişimiyle birlikte son yıllarda gıda takviyelerinin kullanımı. Gıda takviyelerinin kullanımı zincirleme isim tamlaması. Bu da söylenebilir arkadaşlar. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır. Önemli bir artış ifadesi buna örnek olarak gösterilebilir. Önemli niteleme bir, burada belgisiz sıfat, yani belirtme sıfatıdır. Bu da söylenebilir. Cevap C. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bergen'in gücünü hayallerinden, sesinden ve hayata dair hiç vazgeçmediği umudundan alan yetenekli bir müzisyen olduğu, Bergen filminin her karesinde çarpıcı bir şekilde vurgulanmıştır. Vurgulanmıştır, yüklem. Vurgulanan ne? Olduğuya kadar, yani virgüle kadar olan kısım özne arkadaşlar. Peki nasıl vurgulanmıştır? Bergen filminin her karesinde çarpıcı bir şekilde vurgulanmıştır. Zarf tümlecimiz nerede? Bergen filminin her karesinde dolaylı tümleç. Yani özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem şeklinde olmalıdır. Biz bunu nerede görüyoruz? C seçeneğinde görüyoruz. Cevap C. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Durum belirteci vardır. Şöyle sözcüğü durum belirtecidir arkadaşlar.
Noktalama yanlışını biz noktalı virgülde özellikle görüyoruz burada. İki nokta olması gerekir. Bu yanlış. Doğru yani daha doğrusu. Tekrarlı bağlacıya yer verilmiştir. Evet. N nokta nokta N burada bağlacımız var tekrarlı bağlacı olarak. Farklı yapıda cümleler bulunmaktadır ifadesi. Dikkat edin. Her iki türde birbirine geçmiştir derken basit cümle var. Ama bunun dışında onun öykülerinde şiir tadı vardır. Şiirlerinde de öykü tadı vardır. Burada ortak olarak kullanılmıştır yüklemimiz. Bunun dışında alıntılama yapılan bölüm var. Bu da iç içe birleşik cümledir arkadaşlar örneğin. Farklı türde, farklı yapıda cümleler bulunmaktadır. Fakat işaret zamiri bulunmamaktadır. Cevap B olmalı. Bu parçada numaralanmış tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklıdır denilmiş. Bozkır kültüründen derken Bozkır kültürü ne kültürü? Bozkır kültürü belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar bu. Devam edelim. Öteki destanlar sıfat tamlaması. En büyük destan, dikkat edin nasıl destan? En büyük destan sıfat tamlaması. Bazı bölümler belgisiz sıfat var, sıfat tamlaması. Tek destandır yine sıfat tamlaması arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 olmalı. 4'ünde 2, 3, 4 ve 5'te sıfat tamlaması varken bir de isim tamlaması var. Cevap A. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarının gerekçeleri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir denilmiş. Bir numaralı bölümde arkadaşlar babamı bir gün ben bir gün ablam fizik tedavine götürüyoruz olmalıydı. Bu nedenle burada iyelik ekinin üst üste gelmesi yanlış olmuştur. Ek yanlışlığı vardır. Annemin tek görevi babama arkadaşlık etmek. Bunun dışında elini tutup, yani onun elini tutup, kimin elini tutup? Onun elini tutup, senin mi yoksa elini tutup şeklinde karışabileceği için onun elini tutup moral vermeye çalışmaktı. Yani tamlayan eksikliği vardır. Cevabımız E olmalıdır. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin birden fazla örneği yoktur denilmiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kimse dikkatimizi çekiyor. Nedir? Belgisiz zamirdir. Buraya bir çentik atabiliriz. Küçümseyecek dediğimizde sıfat fiile bir çentik atabiliriz. Kadar kısmı arkadaşlar edattır. Oraya bir çentik attık. Büyük değilsin dediğimizde değil mi? Burada yine değil edat olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Devam ettiğimizde çünkü yine bağlacımız burada dikkat ederseniz gün dediğimizde gün gelir. Gelir burada ve ödersin çekimli fiillerimiz. O yüzden ikisini doğrudan aradan çıkartabiliriz. Devam ettiğimizde her şey dediğimizde arkadaşlar burada şey belgisiz zamirimizdir. Devam edelim. Önemsediğin derken dik burada sıfat fiilimizdir. Arkadaşlar fakat bağlacımızın ikincil bir örneği yoktur. Cevap B.
Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi 3. tekil kişi iyelik eki almamıştır denilmiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Kapıyı. Hemen burada kapıyı sözcüğünde y dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Y varsa orada iyelik eki olma ihtimali çok düşüktür arkadaşlar yardım listesi olarak. Dolayısıyla bir kere burada belirtme halekimiz var. Kaynaştırma harfinin ardından gelen. Bu yüzden cevabımız 1 yani A olmalıdır. Diğerlerine baktığımızda onun gittiğini derken, gittiği derken ilk i'de burada N'den önceki i'de üçüncü tekil kişi iyelik eki vardır. Arkası derken S'ye dikkat, iyelik ekimiz var. S kaynaştırma harfimiz. Kapı eşiği derken bir tamlama var zaten burada. Yine iyelik ekimiz var. Çay kenarı derken yine tamlamamız var. İyelik ekimiz var arkadaşlar. Cevap A. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlış yapılmıştır? 2 numaralı cümleye baktığımızda gül kurusu dikkatimizi çekiyor. Renk ismi arkadaşlar ne olması gerekiyor? Bitişik olarak yazılması gerekirdi. Bu nedenle yazım yanlışı var. 5 numaralı cümlede de Arap sabunu ifadesine dikkat edelim. Arap burada küçük olarak yazılmalıdır arkadaşlar. Arap sabunu şeklinde yine ayrı ama Arap küçük olarak yazılması gerekir. Cevabımız 2 ve 5 olmalı. Cevap C. Bu parçada numaralanmış altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsidir denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Küçükken bu isim soylu zaten baktığımızda küçük. Bu nedenle olmaz. Sönmüyor derken yor ekine dikkat. Çekimli bir fiil var. Boyunca sözcüğü yine isim olduğu için olmaz arkadaşlar. Ama yaydığımız derken dikkat, yaymak fiilinin üstüne dık gelmiş, sıfat fiil eki yani. Cevabımız 4 yani D olmalıdır bu yüzden. Çeker ifadesine baktığımızda çekimli fiildir bu da. Cevabımız tekrarlıyorum D olmalıdır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Burada biri ifadesine dikkat, belgisiz zamirdir arkadaşlar. Yani zamir. Genç şair derken nasıl şair, genç şair, sıfat bu, niteleme sıfatı. 12'den dediğimizde isim. Neden yazıyorsun diye dikkat ederseniz sebep soruluyor. Bu yüzden zarf olmalıdır. Arkadaşlar zamir, sıfat, isim, zarf seçeneklerinin sırasıyla biz E seçeneğinde görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız da E. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yani isim cümlesi, fiil cümlesi olarak bakacağız. Kazanmıştır. Hemen bakıyoruz fiil cümlesi arkadaşlar. 2'ye baktığımızda bağlıdır dediğinde bunun isim cümlesi olduğunu görüyoruz. 3'e baktığımızda gerekmektedir diyor. Bu gerekmek, dikkat ederseniz arkadaşlar. Mekte burada tabi yor anlamında kullanılmış. Şimdiki zamanı temsilen kullanılmış. O yüzden fiilliğinden bir şey kaybetmiyor. Bu yüzden fiil diyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. 4 numaraya baktığımızda boşuna olur, olmak var ya arkadaşlar. Yine fiil diyeceğiz. 5'e baktığımızda da mümkündür diyor. Bu isimdir. Dolayısıyla farklı olarak nitelendirebileceğimiz 2, 2 ve 5 olacak. Cevap C diyebiliriz.